Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Eh, eh. Ih, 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 ih. Ah, sportif yetenek taraması sebebiyle ilk iki ders işlenmeyecektir. Tüm öğrencilerin spor salonuna inmesi gerekmektedir. Ah, ha, nereden çıktı bu şimdi? Hıh, neyse, değişiklik olur. <laughs> Güzel. Hı? Evet, bugün de zinde miyiz?
Hiç sanmıyorum.
Neyse, ben de değildim zaten. <laughs> Şey...
Hı?
<laughs>
Sen, komik çocuk, gelsene buraya.
Ah, bugün de herkes çok sinirli galiba. <laughs> Hı?
Her sabah alarmı kapatmam da iyi olmuş.
Hı?
Benim elim güçlü değildir ki. Allah'tan her sabah çaylakla yarışıyormuşuz. Bu spor işleri hiç bana göre değil.
En iyi derece Ali'nin.
Bizim Ali'nin mi? İnanmıyorum.
Evet, bu da gideceği okulun davet mektubu.
Hmm. Hmm. Ali, yanıma gel bakalım.
Hı? E, tabii öğretmenim.
Bak Ali.
Öğretmenim, hatamı biliyorum. Söz veriyorum, bir daha okula geç kalmayacağım. Bundan sonra daha erken kalkacağım.
Buna gerek yok Ali. Üzgünüm ama artık bu okula devam edemeyeceksin.
Aa, a, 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 ama...
Biz de beklemiyorduk. Kaydın başka bir okula alındı.
Şey, anlıyorum ama neden?
Okulun adresi zarfta yazıyor. Bundan sonraki hayatında başarılar dilerim.
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Demek serinlemek istiyorsun. Al bakalım benim güzel dostum. A, a, a. <laughs> Sen de beni serinlettin. <laughs> Düşünceli oğlum benim. <laughs> Ha? Ali, neden erken geldin? Hasta mı oldun yoksa? Ah, inanamıyorum. Bu çok iyi bir haber Ali.
Ha, iyi haber mi? Bu mu iyi haber? Ben sporcu değilim ki. Ben çok terlerim hem. Ben terlemeyi bile sevmiyorum. Aa, hayır, ben gitmeyeceğim oraya.
Söyler misin Ali? Niye gitmeyecekmişsin?
Ben spor okulunda yapamam.
Tabii ki yaparsın.
Ah, aa, hayatımda spor yapmadım ben.
Ee, ne olmuş yani?
Hı?
Ah, Ali, seninle ne kadar gurur duyacağımızı bir düşünsene.
Aa, aa. Oo. Eh. Hı, hı, a, hı, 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 hı.
Dert yok, tasa yok. Her şey mis gibi.
Ali, Ali bu başarınla ne kadar gurur duyacağımızı bir düşünsene.
Hı? Aa, ay, ay, aa, ah, ah,
Gurur duyacağımızı.
ah, ah.
İstemiyorum.
Na, na.
Ah, ah, hmm.
Başla.
Ha? Ah. Ah, ha?
Hey! Hmm. Hmm. Eh, idare eder.
Hı? Bir yanlışlık olmasın?
Bakalım bu sayıyı kim alacak?
Hı?
Ha? Ha?
Ha?
Hı? A? A, a, ı, ı, a, ha?
Hey! Sen yeni misin?
Ben de ilk geldiğimde böyle şaşkındım. Ne kadar büyük ve güzel bir yer, değil mi?
<laughs> Evet.
Öyle ama ben niye spor okulundayım bilmiyorum. Ben biraz...
Sen biraz ne?
E, bilirsiniz işte. Biraz tembelimdir. Hem hiç spor yapmam.
Hı, tadını çıkarmaya bak. Zaten geçen günkü haline bakılırsa fazla kalamazsın burada.
Antrenörlük yapmak için yaşın küçük değil mi senin?
Hı? Siz tanışıyor musunuz?
Heh, maalesef. Bisiklet sürerken az daha bana çarpıyordu. Neyse ki sonra kendini çöpe atmaya karar verdi. Akıllıca bir seçim.
Ha? Ee.
Hı hı.
Ha. Bence önyargılı olma.
Ha?
Okulumuz çok güzeldir. Gel, sana biraz etrafı gezdirelim. Buraya ilk geldiklerinde herkes senin gibiydi.
Daha sonra koçlarımız sayesinde yeteneklerimizi geliştirmeyi öğrendik.
Benim yeteneğim yok ki.
Buraya geldiğine göre var. Sadece farkında değilsin.
Aa! Hey! Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bırakın beni!
Aa, kaos.
Ah, ah, ay!
Evet sayın seyirciler. Spor okulu yeni öğrencileri karşılama törenine hoş geldiniz.
Ah, nereye düştüm ben? Ne yapacağım? Umarım bu bir rüyadır. Ah, ah, durun.
Şu an yeni öğrenci yayda gergin duruyor. Hakan atışa hazırlanıyor.
Ah, ay, ah,
Mete!
Ee, neyse o zaman müsabaka olunca artık gelirim ben.
ah, ah, bırakın
Şunun haline bakın.
Ya canım, havadayken ne de tatlı.
beni. Ben ne yaptım size? Ah, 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 ay, ah, bırakın.
Bir kuş gibi tedirgin ve ürkek.
Ah,
Vay canına!
ha? Bu harika.
Bunları nasıl yaptı böyle?
Bu da ne?
Hı? Hı? Hı?
Aa.
Hı?
Hmm. <laughs>
Ha? Hoppa! Hı. Bugünkü şakalarınız bittiyse odama yerleşeyim artık.
Hmm.
Hmm.
Hı? Hı? A? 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 Ah. Hı.
Ay, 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 ay.
Ah. Bu yapışkan da nereden çıktı şimdi?
Bakıyorum da epey sevdin okulumuzu.
Ah, benim için güzel bir başlangıç olduğu söylenemez.
Olur böyle şeyler. Her yeni gelene biraz şaka yapılır.
Güzel şeyler de yapıyoruz tabii.
Ha, ben niye göremedim?
Birazdan göreceksin.
Bari biraz ipucu verin.
<laughs>
Ha?
Hadi, ne bekliyorsun?
Ah. A. A.
Hop.
Hala bunun güzel bir şey olduğunu düşünüyor musun?
Çöp kutusundan iyidir.
<laughs>